Olacak iş değil. Beraber çalışacağız. Şanslı bir şehirdeyiz. Şehrimiz çok güzel.
Evet.
Hem milliyetçi hem muhafazakar bir şehir. Zaman olduğu için takviye gibi. Daha da güzelleştireceğiz inşallah.
İnşallah başkanım.
Biliyorsun teşkilatın hep genç, hareket.
Kervan sembolüdür. Ne güzel. Senin masamızda inşallah başkanım.
Güzel, nazik ziyaretlerinden dolayı teşekkür ediyorum. Şeref verdiler. Bize olan güvenlerini sayesinde.
Allah razı olsun başkanım.
Çok teşekkür ediyorum. Kendisine söz vereyim.
Evet, çok kıymetli değerli basın mensubu kardeşlerimiz. Bugün Kervan Lezzet Grubu olarak, Alpedo olarak Kahramanmaraş'ta MHP İl Başkanlığı'ndayız bugün. Başkanımıza yeni görevlerinde bir bayrak değişimi oldu MHP'de. Önceki MHP İl Başkanımız Ertuğrul Bey'e Kahramanmaraş'a yaptığı hizmetlerden dolayı çok teşekkür ediyorum ben. Bu bir bayrak değişimi, bayrak yarışıdır bu. Yeni görev alan başkanımıza da ben görevlerinde başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Yeni yönetim kurulu ekibi arkadaşlara başarılar diliyorum. Hep diyorum ya ben, sevdamız Kahramanmaraş diyorum. Sayın Başkanımızın da gerçekten başkanımız da Kahramanmaraş'ın çok değerli iş insanıydı. Bu görevi de Kahramanmaraş MHP İl Başkanlığı görevini de başkanıma devrettiler. Başkanım da gerçekten Kahramanmaraş için çok değerli bir abimiz, kardeşimiz. Kahramanmaraş'a da ben şahsım olarak, Kervan Lezzet Grubu olarak çok güzel hizmet yapacaklarından ben çok eminim. Ben tekrardan kıymetli başkanıma, MHP İl Başkanımıza tekrardan yeni görevinde başarılar diliyorum. Yönetim kurulu ekibine, arkadaşlara başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ama dışarıda olan